Selamünaleyküm. Ben Burak Gedikli. Almanya Mülheim'dan. Ee, bugün bir Porsche almaya geldik. Porsche dokuz yüz on bir kasa, dokuz yüz doksan iki Carrera S. Ee, araba satın alma elemanı olarak çalışıyorum ben. Mülheim an der Ruhr, Yaman Exklusiv Otomobil'de. otuz yaşındayım. Memleketim Akçaabat, Trabzon. Ee, hem annem hem babam oralı. Yani hem anadan hem babadan Akçaabatlıyız. Trabzonsporluyum. Ee, aldığımız arabayı göstereceğim size. Şöyle göstereyim. dokuz yüz doksan iki Carrera S, dört yüz elli beygir, üç litre altı silindir, üç nokta sıfır V altı yani. Cabrio. Çok güzel araba. Sabah çıkmıştım yola. Ee, saat sekiz buçukta trene bindim. Almanya'nın treni bilenler bilir. Her zamanki gibi geç kaldı. Bir saat gecikmeli. Bir de arabayı aldığım müşteri de, e, sohbet etmeyi çok seviyordu. Biraz da sohbet ettik. Aral benzin istasyonuna geldik. Mazotu tam fullemedik. Gerek yok çünkü dört yüz yetmiş kilometremiz var. Dediğim gibi Nürnberg'deyiz. İşte araba böyle. Araba full paket. Önde lift sistemi var. Koltuklar soğutmalı, ısıtmalı. Spor koltuklar. Full deri araba. Ee, egzozunda da valve sistemi var. Frenler keramik değil. Bunlar da keramik, yanlış hatırlamıyorsam hiç yok veya çok zor bulunuyor. Araba iki bin yirmi iki model. Daha tazecik, on bin beş yüz kilometrede. Şimdi biraz arabanın içini göstereyim size. Bose ses sistemimiz. Arabamız on bin beş yüz on sekiz kilometrede. Hız sınır ayarı var otomatik. Sport Chrono paket. Bilenler bilir. Bir şöyle kontağımızı da çevirelim. Arabanın dediğim gibi önde lift sistemi var. Ön tarafı yukarı kalkıyor. Valve sistemi var egzozda. Yani arabada var var.
Burada da Red Bull'umuz var. <laughs> Olmazsa olmazımız uzun yola gittiğimiz zaman. Arabamız böyle. Ee, bir de bir ses denemesi yapmak isterim. Çok güzel sesi vardır. Onu da göstereceğim size birazdan. Sesi güzel. Yalnız fazla basamadım çünkü etraf çok kalabalık. Polis de var, kaza olmuş. Yavaş yavaş yola koyulmam lazım. Saatimiz on yedi yirmi dört. Ee, akşam oldu. Oo, on yedi yirmi dört mü? <laughs> Ben saati de kaçırmışım ya. Evet, on yedi yirmi dört olmuş. Telefonumuzu da bağlayalım. Apple CarPlay'imiz olduğu için çok güzel oluyor. Şuradan evimizin adresini de verelim. Güzel. Burak bunu beğendi. Of, çok trafik var ya. Neyse, yapacak bir şey yok. Arkadaşlar, Almanya'da olduğumuz için kemere çok büyük ceza yazıyorlar. Şu an bu videoyu görüp de beni tanıyanlar şok geçiriyor olabilir. <laughs> Ama geçirmeyin. Çünkü <laughs> para cezası çok. Evet, yola geçeceğiz. Ee, start stopumuzu da kapatalım. Dediğim gibi dört yüz otuz sekiz kilometre. Akşam onda varıyorum. Şuradan start stopumuzu kapatıyoruz. Egzozumuz açık. Spoilerımızı da açalım. Spoiler açık, çok seviyorum arabayı. Şuradan geri gidip CarPlay'imizi de açalım. Evet, işte böyle altı yüz otuz bir kilometre gösteriyor. Tam doldurmadım. Şöyle göstereyim, daha iyi gözüküyor. Bakalım, drive modumuz e, wet'e aldık. Yağmur ayarı. Vallahi çok açık konuşmak gerekirse ben de tam <laughs> bilmiyorum ne olduğunu. E, fazla gaza yüklendiğin zaman kilitliyor galiba. Şöyle bir Bismillah deyip yol alalım. Yolumuz uzun. Biraz yol almam lazım ki kilometre düşsün. Akşam vaktine de varmak istemiyorum. Tabii ki de Almanya'dayız. Porsche olduğu için herkes bakıyor.
Güzel oluyor. Kendi arabamız olsa daha güzel olur ama maalesef değil. Ama isteyenlere Allah nasip etsin. İnşallah daha güzelini nasip etsin. İyisini nasip etsin. Ee, bu benim ilk videom. Bu sene Türkiye'ye giderken de gelirken de Sıla yolu videosu çekecektim. Çekemedim maalesef. Giderken çekemedim. Gelirken de sadece Sırp'a kadar çektim. Ondan sonra da ee, birkaç sorunlar nedeniyle devam edemedim maalesef. Çok heves etmiştim. Hatta iki bin yirmi ikide geçen sene de çok heves etmiştim. Olmadı. Nasip değilmiş. Önümüzdeki sene Allah nasip eder de gidebilirsek kesinlikle çekeceğim. Ee, şey de söylemek istedim. Ee, ilk videom olduğu için aşırı acemice olabilir. Ee, ona da kusuruma bakmayın lütfen. Mağdur görün. Ee, elimden geldiği kadar dikkat etmeye çalışacağım söylediklerime, yaptıklarıma. Ama tabii ki ilk videosu olan, acemi olan her zaman hata yapar. Yapmaz diye bir şey yok. Hatasız kul olmaz. İşte yolda giderken arabadan videolar çekeceğim. Ee, nerede çalıştığımı söylemiştim. İnce detayları, ince detaylarına de girebilirim. Ee, nerede kaldığımı, kaç yaşında olduğumu filan hepsini tekrardan söylerim. Söyledim mi bilmiyorum. O yüzden Almanlarda bir laf var. Doppelt hält besser. Yani çift işlediğin iş her zaman daha iyi, sağlamdır, daha iyidir.
Aman güzel yavaş yürü aman, çok güzelsin güldüğün zaman. Yapmıyorum sana hiç falan filan, ara beni yaparız mutlaka plan.
Vallahi basmak istiyorum ama basmalık hiç güzel bir hava değil. Ee, bayağı yağmur yağdı buralarda. Almanya'ya zaten Türkiye'den geldiğimden beri hep yağmur. Ta iki hafta, iki haftayı geçti ben geleli. Yağmur hiç kesmedi maalesef. Ama şöyle kuru bir yer gördüm mü dört yüz elli beygirin hakkını vereceğim. Adım Burak, otuz yaşındayım. Dediğim gibi Trabzonluyum. Mülheim an der Ruhr, Kuzey Ren-Vestfalen bölgesinde kalıyorum. Ee, bilenler bilir, bilmeyenler için Düsseldorf'a yirmi beş otuz kilometre. Ee, Mülheim'de Yaman Exclusive Otomobil'de otomobil satın alma elemanıyım. Yani arabaları satın alıyorum internetten. Nereden düşerse Porsche, Ferrari, Lamborghini, Mercedes, Volkswagen, Toyota, Allah ne verdiyse.
Bu işi yaklaşık bir senedir yapıyorum. Yaklaşık iki senedir Yaman Otomobildeyim. Daha önceki senelerde de çalışmışlığım vardı orada. Ee, sahibi de arkadaşım olur. Yıllardır tanıyorum. on, on beş sene oldu yaklaşık. on üç, on dört, on beş sene oldu. Tanışıyoruz. Ee, işte böyle. Mülheim an der Ruhr'da da kalıyorum ben zaten. Orada yaşıyorum. Orada doğdum, orada büyüdüm. Diyecek, e, başka bir şeyim yok. İşte evliyim. Bir çocuğum var, küçük kızım var. YouTube'a merakım nasıl sardı onu söylemek isterim. Ee, YouTube'a eskiden beri merakım vardı da ben böyle kamerayla, kamerayla video çekme işi, işte videoları kes, işte kopyala yapıştır, oradan kes, oraya müzik ekle falan, onlardan hiçbir bilgim yok. Nasıl olduğunu bilmiyorum. Zaten bu videoyu da yaparken büyük bir ihtimal bayağı zorlanacağım. Kimileri için kolay olabilir, daha önceden yaptıkları için. Ben hayatımda hiç ne kestim, ne video yaptım, ne bir şey. O yüzden deneyeceğim. Ee, YouTube'a bu son zamanlarda çok önem verme sebebim Hollanda'da MimiTube var. Çok izlerim. Sıla Yolu bütün videolarını ezbere bilirim. Ee, Alaaddin altmış bir var yine Hollanda Rotterdam'dan geliyor galiba. Hemşerim. Buradan kucak dolusu selamlar. Ee, onların videolarını da çok izlerim. Sadece Sıla Yolu <laughs> videolarını izledim şimdiye kadar. Ee, onlara baka baka işte heves ettim ben de. Arabalarla çok ilgilendiğim için, arabaları da çok sevdiğim için yaklaşık on seneden fazla da oldu. İlk iki bin on bir, iki bin on birde, iki bin on ikide bir, e, galeride çalışmıştım. Araba getir götür işleriyle başladık. E, tamirden de ufak tefek anlıyoruz işte biraz kendi çapımıza göre. Öyle merak sardı işte Porsche, Lamborghini, Ferrari bunları çok sürdük. A M G, işte C A M G, E altmış üç, E elli üç, kırk üç hepsini kullandık. G L S altmış üç kullandık. Dedim bir de ben yapayım şunu. Heves ettim. Arabaları göstermek isterim. Böyle benim gibi arabalara hevesi olan, arabaları çok seven geleceğimizdeki gençler, hani arabalarla ilgili bildikleri, işte anladıkları çok olduğu zaman belki ileriye dönük mesleklerini de bu yönde yapmak isterler. Onlara da bir belki bir ufak da olsa ilham vermiş olur.
Hani araba Porsche, Ferrari'nin ne kadar güzel olduğunu kullanması, sürmesi, içinde oturması. Yani bunlar bile yetiyor. Kendinin olmasa bile en azından kullanıyorsun, sürüyorsun, getirip götürüyorsun, güzel oluyor. Benim gayet hoşuma gidiyor. Arada sırada şöyle, yalnız ön taraf müsait değil. Arada sırada kaza geliyoruz böyle. İşte YouTube'a merakım öyle sardı. Ee, niyetim para kazanmak falan değil. Allah'a çok şükür böyle de geçinip gidiyoruz. Daha fazlasının zararı olmaz ama e, fazla bir karı da olacağını sanmıyorum. Sadece daha çok istediklerinin daha rahat yapabiliyorsun, daha kolay yapabiliyorsun. Yani demem o ki para mara için yapmıyorum. Daha doğrusu şimdilik düşünmüyorum yani. Zevkim, hobim diyeyim yani. Boş zamanlarımda vakit geçirebileceğim bir iş yapmak istedim. Arabaları da çok sevdiğim için. İşte öyle. Kendi arabam da var. Onu pek çekesim yok. Eski arabam zaten. iki bin on model E doksan bir kasa üç yüz yirmi dizel. Yalnız Porsche kadar seslidir hani yani, söyleyeyim şimdiden. Bilenler ne demek istediğimi anlar. Evet işte böyle. Şöyle yollar açılsa da biraz bassak, arabanın hakkını versek ya. Araba ağlıyor ya resmen. Şu an ee, çok güzel bir şey yakaladım. Burayı da biliyorum zaten. Sürekli gidip geldiğim yol. Eskiden ben çok yola gidip gelirdim. Şimdi eskisi kadar artık gidip gelmiyorum. Ee, Rasthof Würzburg A üç yüz yirmilik yol. En sevdiğim. Tabii yüz yirmilik yolu sevmiyorum. yüz yirmilik yolu kimse sevmez de. Şöyle bir kamerayı çevireyim de e, görenler bilir ne demek istediğimi. Evet. Yolun ucu gözüküyor. Şöyle biraz aşağı düşmemiz lazım. Ee, hız sınırımız var biliyor musunuz? yüz. Şimdi ne olur ne olmaz. Tünele münele, radara madara gireriz. Ne olur ne olmaz. En sevdiğim. Of! Uçuyor be! Şu ses gelince şöyle Bir güzellik vuruyor. Gülümseme vuruyor insanların nur yüzüne. Neden? Çünkü ileride tünel gelecek. Kısa da olsa tünel tüneldir yani. Her tünelin eee, acısını çıkarmak gerek. Her tünelden faydalanmak gerek normalde. Heves ettiğimiz tüneller olmasa bile sıkıntı yok. Aslında şimdi bu arabayla Hırvat'a gideceksin. Sıla yolu yapacaksın. Avusturya, Slovenya, Hırvat, oradaki o uzun tünellere girmen lazım. Orada daha iyi gidiyor arabalar. Güneş de öyle bir vuruyor ki arkadaş. Hız sınırı kalktı. Bir yerden camı açalım, çok yankı yapıyor. Yırtıl yırtıl. Gönül isterdi ki üstü açık gitmek. Ama maalesef e, korkuyorum çok yağmur yağabilir diye. O yüzden hiç riske girmeye gerek yok. Şapkayı taktık kafaya. Şuradan ayarlarımızı tekrar geriye alalım. Egzozumuzu açalım. Kanadımızı kaldıralım. Spor Plus'a geçelim. Şuradan kemerimizi bağlayalım. En önemlisi. Ya Allah bismillah. Bu nedir arkadaş? Uçuyoruz. Kanatsız Porsche.
Az az bas gel yavrum bas az. Ettin beni bas bas. Yaylaları gündüz. Seni gördüm gündüz. Horozumu bozma.
Evet arkadaşlar, e, videonun sonunu maalesef çekemedim. Çok geç oldu. E, aşırı yağmur yağdı. Araba zaten çok kayıyordu, yani bayağı kötüydü yolda gelirken. E, zaten çok yoruldum. Çok yorgun düşmüştüm. Yani ayakta duracak dermanım kalmamıştı. O yüzden sonunu getiremedim. Aslında ondan sonraki gün sabah işe giderken çekecektim. Yalnız ee, bayağı yoğundu iş yeri. Ee, kimse de yoktu. O yüzden mecbur kaldım. Arabayı direkt götürdüm. Temizlikçilere emanet ettim. Arabayı temizlediler. Resimlerini yüklediler. İnternete koydular. Kusura bakmayın ama e, bir dahaki video daha güzel olacak. Görüşürüz.